Abi? Ne oldu?
Yok bir şey, iyiyim. Sıkıntı yok.
Çok çok kan kaybetmişsin, hastaneye gidelim.
Acilde baktılar, hiçbir şeyim yok, iyiyim.
Abi bunu sen sarmışsın belli, kalk doktora gidelim.
Ya bir bırak. İyiyim dedim.
Hep böyle mi olacak? Böyle soğuk, uzak.
Biz seninle bu konuları kapattık. Açılmamak üzere kapattık. Bizi buraya bir daha sokma. Rica ediyorum yani.
Ben kapatmayacağım abi. Ben Fırat'ı sevdim, kalbime söz geçiremedim diye affetmeyecek misin beni? Abi ben onu çok sevdim.
Of.
İstemeden, engel olmadan sevdim. Ben ona aşık olduğum gün onu kaybettim, biliyorum zaten. Şimdi seni de kaybettim yani, öyle mi? Sevdim diye. Bir daha hiç yavru ceylanım demeyecek misin bana? Sabahları alnımdan öperek uyandırmayacak mısın? Ya sofrada kalan son lokmayı ben yiyeyim diye doydum demeyecek misin? Abi ben Fırat'ı sevdim diye bir daha beni sevmeyecek misin?
Ben bu tür konuşmaları çok beceremem. Beni biliyorsun. Hadi becerdim diyelim senin aşkına hürmet etmeyi. Senin çaresizliğine de hürmet ettim diyelim. Öyle mi? Peki senin Eylül'ün ölümünden medet ummanı nasıl hürmet edeyim? Ha yavru ceylan, bunu da bir söylesene bana sen. Senin bu abinin ne taş kafası ne de yüreği kaldırmaz. Altında ezilir. Tamam mı? Sen de bunun altına girme, ezilirsin. Eziliriz. Anladın mı? Eziliriz.